Çarpar garip kuşun yuvasını.
Anne! Anneciğim! Anne! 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 Anneciğim! Anne! Anneciğim!
Hanım sana kaç defa tembih ettim, bu uyku haplarını alma diye. Bir gün başına iş açacaksın, gebereceksin!
Sana ne canım, ben onlarsız uyuyamıyorum!
Uyuyamazmış, Allah bu hapları kahretsin!
Sabaha kadar uyku girmiyor gözüme!
Hanım yine uyursun sen!
Allah'ım, gencecik yaşında kara topraklara düşen Zeynep'in vasiyetini yerine getirmeme yardımcı ol. Ya Rabbi ne olur kurtar beni bu azaptan. Bana çocuğumu, talihsiz yavrumu geri ver.
Alo? Ben komiser Suat. Heh, siz misiniz Ayşe Hanım?
Çocuğu merak ederken şimdi Nazmi için endişe ediyorum. Umudunu yitirdikçe günden güne yaşama gücünü kaybediyor. Henüz bir haber yok mu?
Maalesef. Durum pek parlak değil Ayşe Hanım. Meslek hayatımda böylesine çaresiz kaldığım olmamıştı.
Oh! Ah! Allah'a şükürler olsun, bir şey olmadı yavruya. Hanım! Hanım hanım kalk, kalk! Şuna bak, şuna!
Ne oldu gene, ne oldu?
Öldürmeyen Allah öldürmez derler ya, doğru.
Allah Allah!
Şu çocuk var ya şu çocuk, üzerinden koskoca bir tren geçti de bir şey olmadı.
Allah Allah, hayırdır inşallah!
Çocuklar melektir hanım, melek! Allah onları korur!
Senin çenen düştü herif! Yavaş ol, çocukları uyandıracaksın!
Süt var mı süt? He?
Süt mü? Dokuz çocuğa süt mü dayanır ki soruyorsun? Kimin çocuğu bu?
Şey... Bilmem, demir yolunda yatıyordu. Evlat edineceğiz bu garip kuşu.
Delirdin sen anlaşılan! Bizimkiler yetmiyormuş gibi bir de dışarıdan p***leri toplayıp getiriyorsun ha!
Yapma gözünü seveyim, insaflı ol kadın. Zavallının karnı açtır, ona biraz yemek verelim, merhamet et.
Bize kim merhamet ediyor ki? Bir merhamet edeceğim!
Yapma canım.
Anası kim bilir şimdi kimin koynunda yatıyor! Götür at şunu başımızdan!
Şey, gidip ona biraz süt bulayım. Eğer dönüşümde onu bulamazsam seni gebertirim, anladın mı?
Aklını kaçırmış bu herif! Hey Allah'ım Allah'ım ya Rabbim, ben ne yapacağım şimdi? Hadi uyu ee, ee. Yatın melekler, uyuyun siz de! Hadi! Sen bir günah çocuğusun belki. Benim çocuklarımla beraber besleyemem yavrum. Hadi bakalım, git ananı bul, o beslesin seni, hadi!
Bir garip kuşum, dinmez gözyaşım, gurbet ellerde yalnız kalmışım. Bir hayat fırtınası savurdu gurbet ele, yaşamanın kavgası düşürdü mihnetlere.
Annem!
Bir hayat fırtınası savurdu gurbet ele,
Annecik!
Aman Allah'ım!
yaşamanın kavgası düşürdü mihnetlere. Mazlumun feryadını bizi yaradan duyar.
Annecik!
Kahvaltın hazır garip.
Geçer üzüntüler, her
Sütü ona ver.
Ey Cenab-ı Mevlam, garip kuşun yuvasını Allah yapar.
gecenin bizi yaradan duyar.
Annecik! Annem!
Yavrum, yavrum!
Her gecenin
Evladım, evladım benim! Garip kuşum! Yavrum!
her kalp ümitle çarpar, garip kuşun yuvasını o büyük Allah yapar.
Yavrum, oğlum!
Ümitsiz hayat olmaz, her kalp ümitle çarpar, garip kuşun yuvasını.